Kolay gelsin usta.
Evet.
V8'e.
Evet.
Hangi arabanın usta bu? Ha? Mercedes mi? Ha bunun. Bunun mu? Ha, ben de listeki arabanı zannettim. İnşallah bunu da trafiklere kavuşturacağız.
Begenç Bey kolay gelsin.
Eyvallah.
Kamerada da çok yakışıklı çıkıyorsunuz.
Parlatacağım abi. Ondan sonra boyasız gözüküyor.
Ne? Onun? Boyanı boş mu? Boyanı boş mu? Boyanı boş mu? Peki abi prenses mi bugün?
Orada kaç tane kablo var? Çek bakayım orayı.
Burada çok
Çok var. Şimdi yani arabayı komple kuru kasa yapıp renk değiştirdik falan filan yaptık ya. Hani bu iş operasyon bu kadar basit operasyon değil. Yani gönlü ve cesareti olan buyursun yapsın ya. Değil mi? Arabanın sahibi merakla bekliyor ki kapı kapanır mı, cam açılır mı, kapanır mı? Çek kardeşim de. Ne diyeyim? Allah kolaylık versin.
Şimdi.
Özkan.
Ne tıkıldı şu içeriden bakalım mı?
8,5 ay. Jantları çok çirkin. Bırak sen bunları giderken ben sana şey vereyim. 16 gulli vereyim. Volkan. Çok güzel lan jantlar. Yani bizim yaptığımız işlem hiç arabayı fark etmiyor da sanki jantla daha mı iyi oluyor? Güzel araba, güzel. Güzel araba.
Burak abi lastikler de %80'e indi. %20.
Bak şimdi ne yapacağım bak.
%70'e indi kanki.
15 bin lira ben kestim.
<laughs> Dükkanı duman etti ya 30 bin lira. Evet. Araba fena gidiyor yalnız ha. Orijinal.
2016'sıyla açtı.
Yani motor yeni yapıldığı belli oluyor. Evet. Oo, dumanlı. Arkadaşlar bir neye geldik? Teslimat mı?
Maceranın son kapısı.
Evet. Şunun yanına veriyorum. Her benzin bittiği zaman böyle koyuyorsunuz.
Teklif ettim abi, almam dedi.
Ha? Niye? Abi hatırası var lan. 5 dakikalık yakıt, evet. V8. Gece saat 02.36. Bütün ekip buradayız. Gene bir gece teslimatı. Niye gece teslim ediyoruz arabayı? Gündüz kusur bulup da kıllık yapmasın müşteri diye. Değil mi? Gel gel. Burada çok duman var, araba gözükmüyor, gel.
Araba bozuldu.
Araba bozuldu. Jantları kalsın burada o zaman. Ben sana ayarlayayım 4 tane jant. Volkan kardeşimiz her Almanya'dan gelen arkadaşımız gibi sonradan İsviçre'ye gitti ama arabanın rengini siyah yaptı sağ olsun. Ama güzel oldu araba. Oldu. Yani daha vahşi mi duruyor? Jantlar çok fena. 16 gulli dekılları kesip biçip 18'e çevirtirdi. Ve bir şey söyleyeyim mi? Çok da güzel oldu. Kuru kasaya kadar indiğimiz macera arabamızın teslimini Volkan zaten İsviçre'de şu anda ne yapıyor Volkan? Oto servisinde çalışıyor. Dedi ki bir kısım şeyleri ben zaman içinde hallederim. Yeter ki benim arabamı verin.
Aynen.
<laughs> Biz sevdik arabayı, güzel. Ben bunu bak kullanmıştım ya senden aldığım zaman ilk. Hiç alakası yok şu anda. Evet arkadaşlar, bu kuru kasa yapıp da çevirdiğimiz, tamamen kimlik değiştirdiğimiz jantlar sayesinde %60 görüntü değişimi olan 560 secimizi motorunu da yaptık bu arada. Hani V8'dir herkes tutturamaz falan filan, yani tutuyor. Teslimatını yapıyoruz. Bugün ayın 5'i 5 Ağustos Cumartesi, gece saat 02.38. Ben ve ekibim arabayı veriyoruz. Şimdi biz bir test sürüşüne çıkacağız yola. Dualarınız bizimle olsun. Ha? İlk defa uzun yol yapacağız arabayla. Ondan sonra beni buraya bırakacaklar ve gideceğiz. Bu süreç kolay bir süreç değil. Arabanın bütün her şeyini söküyorsunuz, üstünden alıyorsunuz. Aldıktan sonra geri toparlıyorsunuz. Hele ki söken usta yoksa. Değil mi? Baksana adamları bir çeksene şu Allah aşkına, gel gel. Gelin lan gelin. Ekibin kıymetli parçalarısınız arkadaşlar. Hacım sen niye gelmiyorsun? Yasak. Ya bir şey olmaz, gelin. Hava 45 derece anasını satayım.
Kaçıyor. 45 derece havada adam atletle duracak tabii. YouTube kanalımıza abone olup bu tip videoların devamında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bizi takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Laftan değil, sözden değil, gerçekten araba yapıyoruz. Yaptığımız bu süreçlerde de aksaklıklar yaşıyor muyuz? Yaşayacağız çünkü el yapıyor. Burası bir Mercedes fabrikası değil arkadaşlar. Arabalarda 2 yaşında araba değil. En genci 30 yaşında baktığınız zaman. Ki bu arabada benden yaşıt neredeyse. Yavaş kırdın camı ya. Öyle mi kapatılır arabanın kapısı? Aşk olsun. Kanala abone olmayı, sosyal mecralarınızda dağıtmayı, WhatsApp gruplarınızdan sağa sola paylaşmayı, ilgili olan kişilere ilgili olduklarından dolayı iletmenizi önemli rica ediyoruz. Ne diyeyim? Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Yapma.